Avrupa'daki işsizlik rekor düzeye çıktı. on yedi ülkeden oluşan Euro bölgesinin mevsimlik etkilerden arındırılmış işsizlik oranı Nisan ayında yüzde on bire çıktı. A B İstatistik Kurumu Eurostat, Mart ayında da ortak para bölgesinde aynı işsizlik oranının saptandığını duyurdu. Eurostat, Mart ayı işsizlik sayısı ile ilgili ilk açıklamasında on yedilerin işsizlik oranını yüzde on virgül dokuz olarak vermişti. Bütün Avrupa Birliği ülkelerinin toplam işsizlik oranı ise Nisan'da yüzde on virgül üç olarak saptandı. Böylece Avrupa Birliği'nin yirmi yedi üyeye ulaştığı iki bin yedi yılı sonrasının en yüksek işsizlik oranına erişilmiş oldu. Nisan'da yirmi dört milyon altı yüz altmış yedi bin Avrupalı işsizdi. Euro bölgesindeki işsizlik sayısının on yedi milyon dört yüz beş bine yükseldiği açıklandı. Böylece bir yıl öncesine göre Avrupa'daki işsizlerin sayısı yaklaşık iki milyonluk artış göstermiş oldu. Almanya beş virgül dörtlük işsizlik oranıyla Avusturya, Lüksemburg ve Hollanda'nın ardından işsizliğin en düşük olduğu dördüncü A B ülkesi olurken İspanya ve Yunanistan'daki işsizlik ürkütücü oranlara çıktı. Nisan ayı işsizlik oranı İspanya'da yüzde yirmi dört virgül üçü buldu. Şubat ayı rakamlarına göre Yunanistan'da ise her beş kişiden birisi işsiz. Gençler arasındaki işsizlik açısından da İspanya ve Yunanistan son derece kötü durumda. yirmi beş yaşından genç İspanyolların yarısından fazlası çalışmıyor. Yunanistan'da ise bu oran yüzde elli üçe dayandı. Almanya'nın gençler arası işsizlik oranı yüzde sekizin altında. Almanya genç nüfusa en çok istihdam sağlayan A B ülkesi.